Baban yaşlandı. Sana ihtiyacı var. Hem koca hukuk bürosu kime kalacak?
Anne evden ayrılmadığıma şükret. Böyle giderse o da olur yakında. Tilmen hukuka dönmeyeceğim. Benim için bitti. Asla. Ben huzurluyum burada, mutluyum. Ceylin de gelir yakında. Güzel güzel çalışırız.
Aslında seni anlıyorum. Yani baban zaman zaman çekilmez bir adam oluyor.
Üzüyorum seni yine.
Çok yoğun zaten bir hafta on gündür. Akşamları da eve geç geliyor farkındaysan. Var bir karın ağrısı. Anlarız yakında.
Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Nasılsın kızım?
İyi işte gördüğün gibi Laçin abla.
Gerekli lokma bir şey.
Şuraya bak. Aylar oldu sanki gelmeyeli.
Hiçbir şey ellemedik bıraktığın gibi.
Engin ye sonra çıkalım mı?
Ben tamam tamam.
Aa, kim yiyecek bunları? Ceylin, küpeni mi düşürdü?
İnci takmıştı o gece. Cenazeyi alırken verdiler. Eşini bulduğum an katili de bulmuş olacağım. Hadi çıkalım. Konuşalım diye çıkardım.
Fark ettim. O yüzden dosyayı da yanıma aldım. Gerçi dün akşam sana anlattıklarından sonra dosyadakiler kırıldı da.
Engin, ben diyorum ki şimdi Çınar bilmiyor ya Ilgaz'ın kendisini ihbar ettiğini. Acaba böyle anlaşmış gibi yapsak da Çınar'ı konuştursam mı?
Çok iyi fikir.
Çok iyi fikir, çok iyi fikir de işte toz bulutu. Ay çocuk ispatlamamı isteyecek, aptal değil. Ben şimdi nasıl ikna ettim abini diyeceğim, inanmaz ki. Tanımıyor da beni.
Haklısın. E ne yapacağız?
Buldum lan. Buldum, yürü. Nerede araban?
Nerede?
Hızlı yürü. Al şunu.
Ver hadi müjdeyi.
Müjde yok. Bence sen Engin'i unut. Hiç ne niyeti ne de böyle bir haberi var. Yani bence Ceylin'le böyle bir konuşma bile gerçekleşmemiş.
İyi kapat.
Bana yaşattığın bu iki günü hiçbir zaman unutmayacağım. Ben hayatımda karakola bile gitmemiştim. Beni aldatmana mı yanayım, katil gibi sorgulanmaya mı?
Ya yeter artık hocam. Sadece sen değildin. Ben de iki gündür sandalye üstündeyim. Ben de biteyim.
Pardon. Ozan Bey. Pars savcım bugün sizi görmek istediğini söyledi. İkinizi de.
Niye bitti demiştiniz? Daha ne istiyorsunuz bizden?
Savcım sebebini açıklar. Ama mutlaka görüşmek istediğini söyledi. Adliyede odasında olacakmış.
İyi de biz içeride zaten...
Peki. Uğrarız.
İyi günler.
Alo.
Zafer neredesin?
Ne oldu?
Şu dosya ile ilgili bir konuşalım.
Tamam, ufak bir işim var, halledeyim. Yanına geliyorum.
Bıktım senden, bıktım.
Yeter artık ya.
Ne yeter be? Başımıza gelmeyen kalmadı.
Tamam.
Ne tamam?
Telafi edeceğiz artık, tamam.
Neyini telafi ediyorsun Ozan? Neyini telafi ediyorsun?
Ya tamam yeter artık ya.
Ne yeter,
Yeter.
Lan!
karakollarda sürün. Aa, beyefendi, beyefendi.
Manyak mısın abi? Sen benim kızıma nasıl dokunursun lan? Ha? Benim incime. Ha? Sen nasıl öğretmensin hayvan? Nasıl öğretmensin lan sen? Nasıl öğretmensin? Hayvan!
Şimdi sen kılçığı takıp gidince dünden beri düşünüyorum. Araştırdım da. Bir vekalet varmış. Hatta onaylanmış ama dosyaya işlenmemiş, o yüzden göremiyormuşuz.
Doğrudan söylesene Yekta. Ceylin miymiş?
Bilmiyorum ama acaba diyorum bu Metin Amir'e mi sorsak açıkta?
Ben sorarım. Emniyette mi o?
Yo, izinliymiş bugün, evindedir. Hatta gidip konuşayım diye adresini bile buldum.
Eyvallah.
İyi günler Laçin Hanım.
Sorun değil, halledeceğiz. Herkes susacak, kimseye bir şey olmayacak. İçeride arkadaşlarımıza, dışarıda ailelerine bakacağız. Her zamanki gibi. Laçin, toplantıdayım.